Saat 2 ve bana Among Us oynama perileri geldi. Hadi gelin hep beraber Among Us oynayalım. Şimdi şey arıyorum, map arıyorum. Buldum. Bu arada map, yani harita, oynadığımız harita çok değişik bir şey olmuş. Ben hangisiyim? Ha. <coughs> Çok değişik bir şey olmuş. Yani bilmiyorum. <laughs> Yani şey admin normalde orta yerdeyken sağa geçmiş. Yani o şekildeydi benim en son hatırladığım. Hep beraber görelim. Şimdi size şeyi map'i gezdireceğim ve şaşırtmadı. Her zamanki gibi crewmate oldum. Bu ne be? Hı. Bakın mesela ne? Ne oldu? Direkt başlar başlamaz da basamazsın be. Aa, yaşın kaç? <laughs> Türk buldum. Türk. Arkadaşlar ben size buraları göstermeyeceğim çünkü canınız çok sıkılır. Burası geçtikten sonra ben geri kamerayı açacağım. Bitmesine saniyelere kaldı. Lan benden bir kişi şüphelenmiş. Neyse devam. <laughs> Bu kim? Ama öyle bir şey yazmıyordum. Ha, ben şimdi size map'i gezdireceğim. Bakın mesela buradan böyle girdiğimizde admin geliyordu değil mi? Ama artık bu buraya alınmış. Veya şöyle göstereyim. Bakın artık bu buradan. Normalde buradan direkt girdiğimizde hastaneye çıkıyordu ama direkt bu çıkıyor karşımıza. Ve burada da bu var. Yani her şey karşı karşıya olmuş arkadaşlar. Çok değişmiş. Karşı karşıya olmuş her şey. Çok tersime geliyor benim bu. Mesela burası buradaydı. Burası da buradaydı. Burası normalde bu taraftaydı. Burası normalde bu chat'in olduğu tarafta değildi. Bu chat'in olduğu taraftan biz gidiyorduk. <coughs> Diğer taraftaydı. Fakat işte oraya alınmış. Yani çok değişmiş. <laughs> Ben yine buraları kesiyorum. Kimin olduğunu size söylerim arkadaşlar. Kimin olduğunu hiç kimse söyleyemeden direkt arkadaşlar saniye bitiyor ya. Sinir oldum. Ben onun için hiç oy veremedim mesela. Evet. Skip geçmişler. Evet, biz haritayı gezmeye devam edelim. Nefesim gidiyor ya.
Evet, en son buraya geçiyorduk. Mesela biz direkt buradan böyle geçiyorduk değil mi? Artık geçemiyoruz. Buradan böyle gitmek zorundayız. Sonra şeyin yeri değişmemiş Allah'tan. Elektriğin yeri. Neyse azıcık görev yapalım. Görev de yapmanız lazım. Hadi ya, çok ciddisin Ecrin. Yapın da. Burası da hiç değişmemiş. Burası da hala aynı. <sighs> Bana ne? Kaybe. <gasps> Poyraz ve Army. Oha, hiç belli olmuyordu bu arada. Ciddiyim. Evet, kimse mavi seçmemiş. Ben direkt buradan mavi seçiyorum. Arkadaşlar ben neden kıyafeti bu kadar alakasız yaptım? Şimdi anlatıyorum. Ben hep böyle kıyafetleri ne zaman alakasız bir şekilde yapsam hep böyle imposter olduğum için karakterim anlamsız. Ama kimse gelmiyor. Ben bu map'ten çıkıyorum. Buna gidebilirim. Ok. Bu nedir? Zamansız erkek. Size bu kötü sesimle şarkı söylediğim için çok özür dilerim. Beni bağışlayın efendim. Mavi olmazsa genellikle maron diye şey var ya bu. Bunu alıyorum. Bu da olmazsa bunu alırım genellikle. Veya bunun üçü de olmazsa direkt kendisi seçsin ya. Bana ne diyorum. Salıyorum. Start yapın artık. Artık. Kaç dakika olmuş? Ben şey açalı 5 dakika. O zaman bu uzun video olarak yüklenecek kanala. Uzun video serisi gelecek. Bu arada ben o Lebens Blah Blah Flash şeyi var ya. Ben onu devam ettiremedim. Çünkü ben onu devam ettirmek için video çekerken benden para istedi. Ve ben bu parayı vermedim. Ve gene claim ettim. İnşallah Engineer gelir. Hayır. Hiçbir şey gelmedi ya. Of. Neyse. <coughs> Moral bozmaya değmez. Şimdi bu kart görevini yapalım. Ya. You are welcome. Ay, elektrikleri kestim. Pardon, bir anlık ani bir tepki verdim. Yürüyemiyorum. Ağlayacağım. Ağlayacağım, ağlayacağım, ağlayacağım. Ha. Ağlayacağım deyince bakın nasıl şey geldi. Bence bu red var ya. Neyse devam. Aba! Nerede bulmuşlar?
Genellikle bu ilk yazanlar katil oluyorlar. Yani benim bildiğim o şekilde. Bu ilk yazanlar katil oluyorlar ve nerede bulduklarını falan böyle tespit etmeye çalışıyorlar ki kendilerini koruyabilirsinler. Kim? I don't speak English. Grimy abi bir su. Ne diyorsunuz? Skip geç gitsin arkadaş. Bir efsaneydi, efsaneydi, senle beraber olmak. Bir efsaneydi, efsaneydi, senle beraber olmak. Uf, tırnaklarımı çok uzattım. Hatta oje de sürdüm. Çok güzel gözüküyor. Ama annem ojelerini sil ve kes diyor. Ağlayacağım. Özellikle de serçe parmağım çok güzel uzadı ve ojesi çok güzel oldu. Ama annem kesiyor. Bir efsaneydi, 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 senle beraber olmak. Bakın bunlardan ikisinden biri ölürse ya Black ya da o. Tamam mı? Benden söylemesem. Gitmeyeceğim. Başkası yapsın. Bana ne? Bana ne? Benim umursamazlık seviyesi şaka mı? Burası nere? Ha, bu görev. Okey. İkili birden alabilir miyiz? Lan gel buraya. Ha, adam ol. Adam ol. Adam olacaksın baby. Baby, I like your soul. <gasps> Öldüm. Sırtımdan bıçaklanarak öldürüldüm. Yellow, yellow. Ah, teşekkür ederim. Piç. Canım benim. Hayır, yellow. Hayır, yellow. <gasps> Wow. Kendini korumak için neler söylüyor görüyor musunuz? Neymiş? Koral öldürmüş. Yani bu Karol öldürmüş. Sonra da rapora basmış. Bu yalancı. Benim direkt çingenlere dönüşmem. Hayır, Karona değil. Yellow. Hayır, sarıydı. Bak, sarı. Salaklar size. Bakalım başka kimler impostermış. Martina yani bu tam da impostermış.
Bunun zaten imposter olduğunu biliyoruz. Bu kadar. İki tane imposter kalmış zaten. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber. Neden ben o görevi yapamıyorum? Neyse devam. Bunu pembe... Aa, aa! Bunu kırmızıyla. Allah'ım sen bana sabır ver. Bunu sarıyla. Bunu pembeyle. Kırmızı, mavi. Nereye gidiyoruz mu? Mavi. Aa! Hı, bakalım şimdi. Yellow. Ay teşekkür ederim. Abi bir mi? Kimi reportlarsa bu ona mı şey yapıyor yoksa? Abi bir. Hayır ama abi bir değil ki. Bu baba, bu baba, baba, bu banana da hemen ona kanıyor. Yani muz rengi de hemen ona kanıyor. Ay arkadaşlar ben buraları size kesmeyi unuttum. Özür dilerim. Ben size burayı kesip geliyorum. Arkadaşlar şey yaptıkları kişi masum çıktı. Yani her zamanki gibi. Ben de şimdi görev yapacağım. Kırmızı, sarı, pembe, mavi. Mavi çaresizlik. Efsane, efsane. Bak kaybettik. Salaklar siz gidip hemen sarıya inanırsanız. Şimdi arkadaşlar bunlar 2 saat boyunca başlatmayacaklar. Ben başlatınca gerisi dönerim. Arkadaşlar başlıyor. Bu arada kendi kafasına göre verdi rengi. Ben seçmedim. Çünkü 2 renkte veya 3 renkte yoktu. Hadi bakalım başlıyor. Merak ettim. Gel. Ekran açıl. Ekran açıl. Ya üf. Ben kesin imposter oldum ve benim ekranım şu an açılmıyor. Ben ekran açılınca size döneceğim arkadaşlar. Evet ekranım açıldı. Ve şaşırdık mı? Hayır. Aa, gene sanırım mavi çıkmış oyundan. Bana maviyi vermişler. Üf, alıştım ya. Alıştım, hani eski harita vardı ya, ona alıştım. Sürekli ona uygun davranıyorum. Onun için artık direkt buraya geldim bir anlık istemsizce. Kafam bir anda onun oraya gideceğini algıladı.
Susadım ya. Ah. Susadım çeşmeye. Bu arada bu el bitince kapatacağım. Ben hep böyle size videolar çekerim Among Us falan. Eğer severseniz. Sevmezseniz de çekeceğim. Çünkü neden olmasın. Among Us böyle konuşarak daha eğlenceli oluyor. Ben yine buraya atlıyorum arkadaşlar. Çünkü burası çok can sıkıcı. Ben size kimin olduğunu söylerim. Evet, ani bir kararla saat 2:30 olmasıyla birlikte benim uykum geldi. Ve ben uyuyacağım. Sizleri öpüyorum. İyi geceler veya iyi sabahlar, iyi günler. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Benimle kalın ve bay bay.